Hayırlı günler canlarım. Ben bugün size antikalarımızı gösterelim. Bizim adam antikaya çok hevesli. Nerede bir antika bir şey bulsa, eski bir şey hemen eve getirir. Çok hevesli. Bunlar, bu tepsi kaynanamın anne babası evlenirken ona aldığı çeyiz. Bu güğüm de aynı. Kayınvalidem evlenirken babası ona çeyiz almış. Bu tepsiyle bu güğümü. O zaman sobaların üstünde sular ısınırdı ya. Bir de bu siniyi işte almış. Kayınvalidem 80 yaşında oldu. Kaynanam 14 yaşında evlenmiş. İşte bilmiyorum kaç yıllık, yani epey yıllık. Bu da kayınvalidemin makinesi, süt makinesi canlarım. Buna böyle üstüne sütü doldururduk. Buradan da böyle çekerdik işte, böyle çevirirdik. Buradan süt akardı, oradan süt akardı, oradan da kaymak akardı. Böyle canım, bu işte kayınvalidemin, bu da aynı. Benim eşimin tek kardeş olduğu için, iki kız kardeşi var da oğlan tek olduğu için annesi bunları vermiş. Verdi yani. Benim şeylerim neydi senin olsun, sen sakla diye. Biz de böyle köşede saklıyoruz canlarım. Bunlar da bizim 80'lerdeki radyomuz, teybimiz, radyomuz 80'lerde. Çok meşhurdu o zaman, hep çalardık. Televizyon çok yoktu o zaman. Bu da radyomuz canlarım. 80'lerde. Burası bizim antika köşemiz. Eşim çok hevesli, antikalara hevesli olduğu için böyle. Bu da benim gelinliğim canlarım. 16 yaşında evlendim. Şimdi 58 yaşındayım. Öyle canlarım. Bu da benim fincanlarım tabii. O zaman çok meşhurdu. Bu da daktile. O zaman bilgisayar falan yoktu. Bundan yazı yazardılar. Bu da telefon. Eskiki telefon. Canlarım, bunlar bizim işte antikaları. Benim eşimin. Bu da eşimin dedesinin radyosu. 100 senelik varmış yani. Dedesi ilk radyo çıkanda eşimin babasının babasının radyosuymuş canım bu. Çok eski. Bu da babasının radyosu. Altındaki de. Öyle canım. Bunlar da işte hep gene antika şeyler. Çok hevesli olduğu için böyle antika salonu yaptı burayı. Hepsi antika. Öyle canlarım işte. Çok böyle antikalara çok hevesli. Nerede eski bir şey olsa, kaç olursa olsun alır.
Öyle canlarım. Siz de eskileri sever misin? Eskiler çok iyiydi. Şimdi eskiler kalmadı. Her şey bilgisayar, her şey. Yani eskileri ben daha çok özlüyorum canlarım. Hayırlı günler hepinize.